Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle koçluğunu yaptığım öğrencim Metin'in yükselişini konuşacağız. Metin iki ayda elli yedi netten doksan altı nete ulaştı. Bunu nasıl sağladı, motivasyonu nasıl korudu, bu süreçte neler yaptık, bunları beraber konuşacağız. Bu videoyu çekmemdeki amacım ise aralığın on dördündeyiz ve hepinizde bir umutsuzluk, bıkkınlık başladı. Netlerim yine yükselmiyor, yine bu sene gidemeyeceğim, neler yapmalıyım, nasıl çalışmalıyımla ilgili aklınızda bir sürü sorular var. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Şimdi Metin'i arıyorum ve bu süreci nasıl götürüyoruz, neler yapıyoruz ve nasıl doksan altı netlere kadar ulaştık, bunları beraber konuşacağız. Şimdi Metin'i arıyorum.
A- Alo.
Merhaba Metin, nasılsın?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ediyorum. Şimdi e, konuşmamızı kayıt altına alıyorum. Zaten konuşmuştuk bunu daha önce, söylemiştim. Haberim var yani bu sefer.
Evet.
Şimdi iki, yaklaşık üç aydır beraberiz ve elli yedi netle başladık.
Evet.
En yüksek yaptığın net doksan altı, geçen hafta da doksan yapmışsın. Yalnız elli yedi netten doksan altı nete olan serüvenin gerçekten çok güzel. Herkesin hayal ettiği bir şey. elli yedi ile başladık, yetmiş dört çözdük, sonra yetmiş sekiz, doksan, seksen iki, seksen dört, doksan altı ve doksan civarında gittik. Peki nasıl geçti bu iki ay? Bu süreçte edindiğin tecrübe neydi? Sana başarıyı katan neydi? Neler demek istiyorsun?
Ya bana başarıyı getiren şey düzenli çalışmaktı. Gerçekten programlı çalışmak. Yani insanlar der ya, bir belli programınız olsun. Ne zaman ne yapacağınızı bilin. Ben biraz buna şey bakardım. Ön yargılı bakardım. Ama gerçekten böyleymiş.
Hı hı.
Ben mezun olacağım. Önceden benim programım yoktu. Ee, ben kafama göre çalıştım. Biraz bundan olsun, biraz şundan diye. Ama gerçekten programlı çalışınca ne zaman ne yapacağınızı bilince gerçekten oluyormuş. Ben bunu gördüm.
Peki e, koçluk sana ne kattı? Yani geçen sene de çalışıyordun. E, ya bu senenin farkı sadece program mı?
Yok değil hocam. Ben bir de neyi nasıl yapacağımı da bilmiyordum.
Evet, şimdi nasıl ders çalışman gerektiğini de öğrendin.
Evet. Ben önceden şey yapardım. Mesela siz diyorsunuz çözümlü video falan izleyin diyorsunuz.
Hı hı.
Matematikte, geometride. Ben hocam bunlara hiç bakmazdım. Bana ne katkısı olacak diye düşünüyorum.
Evet.
Ama gerçekten katkısı yani bilmediğim şeyleri öğretmiş oldunuz bana.
Evet. Ka- doğru kanalları bulduk. Doğru kanalları izliyoruz.
Evet, evet.
Önemli. Geometri hiç yapamıyordun. Şimdi geometri yapabiliyorsun.
Evet.
Ee, bunun da katkısı çok fazla oldu. T Y T'mizi de bitirdik. A Y T'deyiz. E, bu arada Metin günde on iki saat, yani on birin altına düşmüyor gerçekten. Çok güzel çalışıyor. Onu ayrı, ayrıyetten çok tebrik ediyorum. Peki Metin, yani az çalıştın, yani az dediğim on dokuz saat çalıştığın zamanlarda ya da ben sana haftada bir off vermek istiyorum ama sen o off'u bile istemiyorsun. E, bu süreçte yani çalışmak istemediğinde motivasyonu nasıl koruyorsun?
Ya hocam motivasyonumu şöyle koruyorum. Ya hani öğrencilerde bazen şu var, ya kardeşim falan da var. Bıkkınlık var insanlarda. Bende de var hocam bıkkınlık.
Hı hı.
Ama şöyle bir şey de var. Yani çalı ben diyorum bıktım evet ama çalışmasam ne olacak?
Evet, çok doğru.
Çalışmayınca hiçbir şey olmayacak. Üstüne bir de pişmanlık duyacağım.
Evet, kesinlikle.
Bunu yaşamak istemiyorum. Ya arkadaşlarım falan hep hepsi üniversiteye gitti benim.
Hı hı.
Onların nasıl şey yaptıklarını bana anlatıyorlar falan. Özenmiyor değilim. Artık benim de gidesim geliyor.
İnşallah.
Motivasyonum hep böyle. Bunlarla sağlamaya çalışıyorum.
İnşallah. Gruptaki herkesin zaten favorisi Metin'in çalışma <laughs> saatleri bu arada. Evet, T Y T'de biz istediğimiz noktaya geldik. Şöyle, T Y T uzun soluklu bir maratondur. iki yılda, üç yılda dursan, bıkmadan, usanmadan T Y T çalışmaya devam edersin. Ama artık biz T Y T'den deneme çözüp artık A Y T ağırlıklı gidiyoruz. A Y T'de matematikte de limitteyiz. Şu an limit çalışıyoruz. Limit fasikülünden ilerliyoruz. Ee, kimya A Y T'de de nerede kimya A Y T'miz? Şurada. Kimya A Y T'de hızlı bitirdik. Dengedeyiz. Gazlarda biraz sıkıntımız var ama onu halledeceğiz. Fiziğe daha başlamadık. Ee, onun dışında artık A Y T ağırlıklı çalışıyoruz. Hedefimiz Mart'a kadar zaten konularımızı bitirmek. Bu şekilde e, Metin'le bunu çekmemin amacı da az önce de söyledim. Bu süreçlerde hepiniz bir e, moral bozukluğu yaşıyorsunuz ve umutsuzluğa kapılıyorsunuz. Lütfen umutsuzluğa kapılmayın. Ders çalışmaya devam edin, değil mi Metin?
Evet öyle.
Tamam. Eklemek istediğin bir şey var mı?
Çünkü
Söyle.
eklemek istediğim şu var. Yani gerçekten bizim öğrenciler olarak çalışmaktan başka çaremiz yok. Yani bazılarının belki bir garantisi falan vardır.
Hı hı.
Ama bizim çoğumuzun yok. Ben öyle düşünüyorum. Yani çalışmaktan vazgeçmesin kimse.
Evet, doğru söylüyorsun. Çok teşekkür ediyorum e, duygularını ve bu süreci bizimle paylaştığın için.
Rica ederim.
Tekrar görüşürüz.
Tamam hocam.
<laughs> Bay bay.
Görüşürüz.
Bu şekilde arkadaşlar, İmkansız diye hiçbir şey yoktur. Yeter ki düzenli, disiplinli ve inanarak çalışın. Ne dedi Metin? Çalışmasam ne olacak? O kadar doğru bir kelime ki. Lütfen siz de her gün düzenli bir şekilde çalışmaya devam edin ve geometriyi mutlaka rutinlerinize ekleyin. Şimdi ne yapıyoruz? O netleri yükseltiyoruz. Peki nasıl yükseltiyoruz? Düzenli, disiplinli bir şekilde çalışmaya devam ederek. Sağlıkla kalın, başarıyla kalın, hoşça kalın.